Hayırlı günler arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Videoma geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup bize destek olmak için de zil butonunu aktif hale getirirseniz ilk yüklediğim videolardan siz haberdar olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Bunu da bildirmek istiyorum arkadaşlar. Bugünkü videomda zeytin yapacağım. Zeytin nasıl yapılır? Çizme zeytin, kırma zeytin. Onun inceliklerini göstermek istiyorum sizlere. Zeytinimi de kendim yapıyorum ben. Burada arkadaşlar 3 kilo zeytin aldım. Onu dilerken göstermedim, yani videom uzun sürmesin diye. Zeytinimiz bildiğiniz gibi bakın. Dildim zeytinleri, yani göstereyim şöyle çekirdeğine kadar 3 yerinden böyle çizik atıyoruz. Bunları çizdim. 5 kiloluk bidonun içerisine doldurdum. Bunu ne yapıyorum arkadaşlar? Bunu tatlandırmayacağım ben. Çizmiş olduğum zeytinimi kışın tatlandıracağım. Artık bir kış boyu belki de duracak, baharın tatlandıracağım. Çünkü çok zeytin yapıyorum ben. Kırdım zeytinleri, tatlandıracağım. Bunu kapattım. 3 gün hiç suyunu değiştirmeden acı suyun içerisinde bekleyecek arkadaşlar. Bu çizmiş olduğum zeytin. Tatlandırmayacağım zeytin. Bunu şöyle kenara alıyorum. Şimdi kırma zeytinimi yapıyorum. Tavşan yüreği markası zeytinimin çizme zeytinde çilli bir zeytin ama ismini söylediler. İnanın ki her sene aynı yerden alıyorum. Ama inanın ki ismini unuttum. Çilli bir zeytin çok güzel. Her sene yapıyorum o zeytinden ben. Harika oluyor arkadaşlar. Hiçbir sorun yaşamıyorum. Şöyle küçük dokunuşlarla zeytinimizi kırıyorum. Çekirdeğini kırmamaya dikkat edelim. Tek seferde kırmaya çalışalım. Bu şekilde kırdım zeytinlerimi, fazla bekletmeden su katmış olduğum bidonun içerisine katıyorum. Kararmaması için. Burayı da streçledim arkadaşlar. Zeytinyağlı olduğu için etrafa sıçramasın, batırmasın diye bu şekilde mermer taşımla vurarak kırıyorum.
Zeytinimi kırayım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi kırıp suyun içerisine katıyorum. Ondan sonra 3 günde bu suyun içinde bekleyecek. Çizdiğim zeytinimi 3 gün sonra suyunu değiştiriyorum. Bir sefer suyunu değiştiriyorum. Tuzunu atıp onu kaldırıyorum serin bir yere. Tatlandıracağım zamana kadar o öyle bekliyor. Bu çizdiğim zeytini, kırdığım zeytini de arkadaşlar yaparken de göstereceğim, anlatacağım tekrar sizlere. Her gün suyunu değiştirmiyorum ben. Çünkü yağının, özünün akıp gitmesini istemiyorum. 3 gün suyun içerisinde bekliyor. İyice acı suyun içerisinde acısını veriyor suyuna. Suyunu değiştiriyorum. 2 gün sonra tekrar suyunu değiştiriyorum. Böyle 2 gün arayla, 2 gün arayla, bazen 3 gün arayla değiştiriyorum. Öyle tatlandırıyorum. Her gün değiştirdiğim zaman bütün yağı, özü, tadı gidiyor. İnan ki saman yer gibi oluyor. Ben öyle yapıyorum. Her hanımın yaptığı farklıdır tabii. Ama ben çok memnunum. Zeytin de lezzetli oluyor. Bu tatlandırma aşamasında sizlerle beraber yapacağız inşallah. Şimdi ben zeytinlerimi kırıp suyun içerisine dolduruyorum. Evet arkadaşlar, zeytinimi kırdım. Bu çizilmiş olan zeytinim, ağzını kapattım güzelce. Böyle tezgahın üzerinde duruyor. Bu da kırılmış olduğu için bakın nasıl bulandı suyu da. Bunu da kapatıyorum arkadaşlar. 3 gün hiç suyunu değiştirmeden kendi acı suyun içerisinde duruyorlar. Burada da bakın arkadaşlar, görünüyor mu bilmiyorum. Erimiş olan zeytinlerim var. Bu erimiş olan zeytinlerimi de şöyle küçük bir şişeme, 250 mililitre şişeme ayırdım. Onu zeytinin suyunu da döktüm. Kırmadan bakın bu şekilde elimle şöyle açıp zaten erimiş bir zeytin suyun içerisine atıyorum. Bunu da ayrı burada tatlandırıyorum. Şöyle elimle açıyorum. Şöyle. Eğer taş vurursak iyice ezilecek. Çünkü erimiş zeytinler iyice olgunlaşmışlar yani. Bu şekilde elimle açıp 5 kiloluk 250 milimlik şişemin içerisine atıyorum. Bunu da ayrı tatlandırıyorum. Bu da sizlere bir fikir olsun diye gösteriyorum yani. Şimdi zeytinlerimin içerisinde bunlar daha çabuk olacaklar. O yüzden ayırıyorum bu şekilde. Bunları da böyle tatlandırıyorum. Bir çay kaşığı tuz yeterli oluyor buna da. Bazen almış olduğum zeytinlerin içerisinde çok olabilir. Böyle ayırın. Küçük şişeye yapın arkadaşlar. Elinizle ayırın böyle taş vurmadan. Bunu da bana zeytin aldığım hanım var. Her sene aynı yerden alıyorum ben zeytini. O bu fikir verdi. Yani ben de onun fikrini sizlerle paylaşmak istedim. Gerçekten de mantıklı yani.
Bunu da böyle doldurup onu da kapatıp onu da bekleteceğim 3 gün. Evet arkadaşlar, zeytinlerimizi çizme zeytin ve kırma zeytin olarak bidonlarımızı doldurduk. 3 gün suyun içerisinde hiç kapağını açmadan beklettik. Şimdi bugün 4. gün arkadaşlar. Çizme zeytinimi bir sefer suyunu değiştiriyorum ben. Bir sefer suyunu değiştireceğim arkadaşlar. Dikkatli açalım şöyle havasını yavaş aldırarak. Çünkü gazlanma oluyor. Arada zaten gazlanmasını gidermek için patlamasın diye şey yaptım ben, bir yavaş yavaş aldırdım. Bunun da havasını aldıralım yavaş şöyle. Çünkü sıkıştırdığımız için gazlanma oluyor arkadaşlar. Yavaş yavaş bunların gazlarını aldırdım ben. Ona dikkat edin patlamasın. Bunun havasını aldırdıktan sonra suyunu boşaltacağım bir sefer. Bazıları boşaltmıyorlar ama ben boşaltıyorum arkadaşlar. İlaç artı kimyasal madde bile varsa gitsin diye. Bir sefer suyunu değiştiriyorum. Bunun şöyle bir çay bardağı tuz döküp ağzını sıkıca kapatıp güneş görmeyen serin yere kaldıracağım. Artık 3 ay sonra mı 5 ay sonra mı bu zeytinimiz biterken onu tatlandırıyorum ben. Arkalı önlü tatlandırıyorum. Bu zeytinim ne zaman biterse onu tatlandıracağım. O zaman da anlatacağım zaten. İnceliklerini aynı bunu tatlandırdığımız gibi onu da tatlandıracağım o zaman. Bakın suyunu şöyle döküyorum. Zeytinyağı renginde sapsarı suyu akıyor zaten arkadaşlar. Birkaç tane zeytin çıkarayım, tuzunu koyması kolay olsun. Şöyle bir huni yardımıyla şöyle kameramı yaklaştırayım. Huni yardımıyla arkadaşlar tuzumuzu döküyorum. Bir çay bardağı. Klasik bir çay bardağı böyle kaya tuzu ilave ediyorum. Kaya tuzu olduğu için hunimizin de akması zor oldu ama akıtacağız artık bunu.
Evet arkadaşlar, tuzunu aldıramadım. Biraz 3 kilo diye almıştım ama biraz çok tartmışlar herhalde. Orada sıkı sıkı doldurmuştum zaten. Bidonuma boşalttım. Şimdi biraz tuzunu dökmüştüm. Bir bardak kaya tuzumu ilave ediyorum. Bu bekleteceğimiz çizme zeytinimizi üzerine de suyu dolduruyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Allah ağız tadıyla yedirsin arkadaşlar. Hepimizin yapmış olduğu hazırlıklarımızı. Şöyle böyle çıkkın bir kapak kapatırsak zeytinlerimiz su yüzüne çıkmamış olur arkadaşlar. Baskı uygulayacak çünkü bu. Şöyle sıkıca kapatıp böyle alt üst ederek tuzların tabana inmesini sağlayalım. Karanlık, serin bir yerde bunu muhafaza edelim arkadaşlar. O bekleyecek, o sonra tatlanacak. Çizme zeytinimiz, bu da kırma zeytinimiz. Bakın bulanık. Yağı çıktı. 3 gündür bekliyor suyun içerisinde. Bunun da 2 günde bir suyunu değiştiriyorum. Bakın acı suyu nasıl sapsarı çıkıyor arkadaşlar. Her gün değiştirmiyorum suyunu ben. Herkesin kendine göre bir fikri vardır arkadaşlar. Ben çok memnunum. Zeytin aldığım yerdeki tarifim uyguluyorum. Çünkü onlar çok yapıyorlar. Bana tarif ettikleri şekilde yapıyorum. Ben de çok memnunum gerçekten. 2 günde bir suyunu değiştiriyorum. Tatlandıktan sonra 10-12 günde tatlanıyor zaten. Aşamalarını sizlerle beraber olalım. Şimdi suyunu dolduruyorum içerisine arkadaşlar. Suyunu değiştirirken lavabodan dolduruyorum ama kurarken, tatlandırırken klorlu su kullanmıyorum. Ağzını kapatıyorum. 2 gün sonra tekrar suyunu değiştireceğim. Büyük bir ihtimalle 10-12 günde tatlanıyor. O zaman beraber olalım.
Arkadaşlar şöyle de bir önerim var. Bana 3 kilo zeytin aldım ama biraz ağır tartmışlar herhalde. Çünkü bu bidon 3 kilo zeytini 5 kiloluk bidon alıyordu. Kapağını kapatamadığım için zeytinlerimin birazını ayırdım böyle. Bunun üzerine de bir çay kaşığı tuz attım. Eğer öyle fazlalık olursa bir çay kaşığı tuz attım. Suyunu doldurdum. Bu da böyle bekleyecek. Tatlandıracağımız zaman beraber tatlandıracağız o zaman. Evet arkadaşlar. Kırma zeytinimiz pardon. Bugün 12 gün oldu. 2 günde bir suyunu değiştirdim. Tatlanmış. Bugün nasıl yapılacak? Onu göstermek istiyorum sizlere. Şimdi son olarak suyunu boşaltıyorum. Azim olarak arkadaşlar kaç kere suyunu değiştirmiş oldum ben? 5 ya da 6 kere suyunu değiştirmiş oldum ben. Tabii ama her zeytinin tatlanması farklıdır. Benim zeytinim tavşan yüreğiydi markası. 2 günde bir değiştirdim. 2 günde bir değiştirdim. Gayet güzel tatlanmış. Şimdi onun tuzunu, limonunu nasıl yapacağız? Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi suyunu boşaltarak işimize başlayalım. Suyunu boşalttım ben arkadaşlar. Bu şekilde şimdi şöyle bir leğenime döküyorum bakın. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin inşallah. Bunun içerisine böyle leğenime bir klasik çay bardağı ile kaya tuzu döküyorum. Bunu şöyle kenara alalım. Burada arkadaşlar 1 kiloya yakın limonum var. 2, 4, 6, 7 tane limonum var. Bunun yarısını dilim dilim doğrayıp zeytinin içerisine bırakıyorum. Ben limon tuzu kullanmıyorum. Zeytinlerimi kurarken arkadaşlar bu şekilde ince ince doğruyorum. Gerçekten çok güzel oluyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Bak geçen seneden yapılan daha yeni tatlandırdım. Bir ay falan oluyor. İnanın ki ne erime var ne bozulma var. Gerçekten biz çok memnunuz bu tariften. Umarım sizler de yapıp beğenirsiniz.
Evet arkadaşlar, beklettiğim zeytinlerimi Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin inşallah. Tekrar şöyle güzelce bidonuma katıyorum limonlarıyla birlikte. Birazını doğradım, birazını suyunu çıkardım gördüğünüz gibi. Gerçekten bu tarifle ben 200 senedir yapıyorum. Hiçbir problem yaşamadım. Herkese de tavsiye ediyorum. Zeytin aldığım yerdeki tarif arkadaşlar bu. Oradaki hanım bana anlattı. Gerçekten benim çok hoşuma gitti bu tarif. Evet arkadaşlar, bidonumu boşalttım. Zeytinlerimi böyle üzerine bir kapak yapıyorum. Limonun bir tanesinde bu şekilde zeytinlerin üzeri yukarıya çıkıp kararmaması için, koruyucu olması için kapak yapıyorum. Şimdi üzerine klorlu su değil, hazır su kullanıyorum. Zeytinlerimizin erimemesi için böyle üste çıkıncaya kadar suyunu döktüm. Ağzını kapatıyorum. Bir hafta bu şekilde hiç açmadan bekletiyorum. Ondan sonra yemeğe hazır arkadaşlar. Bakın burada da size göstermek istediğim, geçen sene böyle beklettiğim çizme zeytin, bu kırma değil. Bir ay önce tatlandırmıştım bunu da. Size göstermek istiyorum. Böyle limonların içinde duruyor. Gerçekten hiçbir ne bozulma ne erime var. Bakın arkadaşlar, rengi o kadar güzel ki. Şimdi nasıl yiyoruz biz bunu?
Limonlu olduğu için fazla bir limon sıkmıyorum. Şöyle az bir limon gezdiriyorum. Biraz kekik atıyorum. Şöyle. Biraz kırmızı toz biber atıyorum. Şöyle bir de zeytinyağı gezdiriyorum. İnanın ki çok güzel oluyor arkadaşlar. Bu zeytin de çok güzeldi. Hala yarısını yedik, bak yarısı duruyor. Bu şekilde zeytinimizi tüketiyoruz. Şu zeytinimizi alalım buraya. Hiçbir sorun yaşamadım arkadaşlar. İnanın ki limon tuzu falan kullanmadan limonla yapıyorum. Ben çok da memnunum. 3 senedir aynı şekilde yapıyorum. Hiçbir zeytinlerimde erime, bozulma olmadı. Bu şekilde sizlerin de yapıp yemenizi tavsiye ederim. Bugünlük de bu kadar. Videomun sonuna geldim. İnşallah buraya kadar izlediyseniz yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Kanalımı yeni ziyaret eden arkadaşlar abone olurlarsa sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Rabbime emanet olun.